Yazım azladı. Ha, tamam. Nasıl azladı? 86 yılından bu yana yüksek gerilim hattımızda binalara yakın olduğu için 34.500 volt tehlike arz etmekteydi. Bu hattın XLP üzerine alınmasını istedik. Ondan sonraki çalışmada Adapazarı Bölge Müdürlüğü'ne, Gölcük şebekesine bilgi verildi. 2000 yıllarına yakın buradan buraya kadar XLP hattına alındı, yer altına alındı. Buradan yukarısını görüyorsunuz. Tehlike arz etmekte ve aynı zamanda mahallemizin trafosu da kaldırmamaktaydı. Bu mahalle her gün, her hafta iki günde bir tehlike altında, artı elektrik kesintisi. Saatlerce arıza giderilmesi bekleniyordu. Burada XLP hattı alındıktan sonra Saraylı, Şirinköy'de bir yüksek gerilim hattına karga çarpıyor. Buradan aşağı alev akıyor. Alev akıyor. Bunu biz ikna edemedik. Çözüm.
Bildirdiniz mi abi?
SEDAŞ'a bildirdik. En son 2023'te burada gene çok aşırı bir, hatta çocuklar burada oynarken üzerlerine alev yağdı. Üzerlerine alev yağdı. Yani o korku zaten bu çevreye yetti. Akabinde tekrar oldu. Ne oluyor, ne gidiyor? İşte ağaç kesildi. Ya ağaç kesildiyse burada niye bu gümleme oluyor? Niye alev akıyor? Bir türlü biz bunu anlatamadık. Trafo yetmiyor dedi. Trafoyu ne yaptıklarını bilmiyorum ve trafonun gücünü kaldırmaya uğraştılar. Yani dağıttılar, bizi daralttılar. Bu yolun sağında solunda öteki fırının yolunun üzerindeki ara sokak kesiliyor. Orta gerilimde de kesintiler oluyor. Tekin haberi yok. Bu bir değil, iki değil, her haftalarca bu olay oluyor. Muhtarlıkla dilekçe yazdık 2023'te, imza topladık. Tekrar hiçbir çözümle gelmedi. Henüz daha gene aynı şey. 2 gün önce gene yaşadık. Bu işin en kısa zamanda çözümlenmesini istiyoruz. Burada iki tane devlet diş hastanemiz var. Bu o elektrik kesintilerinden dolayı devlette ait olan diş hastanemiz trafodan aşağı özellikle hat çekildi. Yani devlet hastanesinde elektrikler gümlese bile hat geliyor, enerji geliyor. Özelde yok. Muzdarip.
Peki SEDAŞ, siz SEDAŞ'a başvurduğunuzu söylediniz. SEDAŞ'tan size nasıl bir geri dönüş oldu?
Ya SEDAŞ'tan hiçbir zaman bizi ferdi olarak dönüş olmadı. Çözümlenecekti. 2023'teki yapmış olduğumuz dilekçelerimizde muhtarlıkla beraber imza kampanyası götürdük. İşte seçim var, yatırım var dendi. Ama burada kalmış yazdığımız dilekçeler. Muhtarı sıkıştırdık, o da bizi avutuyor.
Peki elektrik kesintilerinden, bu patlamalardan dolayı evdeki elektronik aletlerde sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yani tabii yaşadık. Yaşadık. Yaşayanlar oldu. Benim kaç sefer arıza yaptı televizyonum. Arızaya götürdüler. Yani tamamen bozulmadı ama işte neyi kesil, voltaj düşüklüğünden mi neyi ne bilemiyorum.
Kesildi ama bunun karşılığında bir ücret ödeme yapıyormuş elektrik kurumu ama biz bundan haberimiz yoktu. Sonradan öğrendik. Benim oğlanın 3 sefer buzdolabı gitti. Burada oturanlar mağdur oldu. Yine bu binada yine öyle.
Ertuğrul abi aynı.
Ertuğrul abinin kendisi gene öyle.
25 gün önce benim kombi, şu karşıdaki servisi çağırdım. Elektrik dedi. Geçen sene 2,5 senelik yeni bitmişti garantisi. Televizyonum gitti. Çağırdım servisi, geldi baktı. Elektrik dedi. Televizyonu değiştirdim.
Anladım abi.
Yani geçen seneden bugüne bir kombi bir televizyon bende.
Peki SEDAŞ bunu karşılamıyor mu şu anda? Veya şu anda güncel olarak yaşadığınız, şu anda yakın zamanda yaşadığınız ilk hani problem nedir?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ekrem abi yıllardır uğraşıyor. Geçen sene hatta beni de hadi sen de gel bu sefer dedi. Ben çok fazla gitmek istemiyorum çünkü geriliyorum. Adamın tavrına bakıyorum orada. Yani bize cevap veriyor ama iş olsun diye cevap veriyor. O belli zaten. Mimiklerinden falan belli. Ekrem abi dedim bir daha ben gelmem. Yani gerildim, hakikaten gerildim. O sebepten de gitmiyorum bir yere.
Anladım abi.
Ekrem abi ama Allah razı olsun. Senelerdir bu işi uğraşıp uğraşıp duruyor adam.
Yani şurada şu gerçek, bu hattın bu şekilde burada kalması çok büyük tehlike. Ve yakışacak bir şey değil bu elektrik kurumuna.
Bu patladığı zaman mahalle sokağa dökülüyor. Yani bomba, kamyon lastiği gümler ya, o halt etmiş yani öyle bir ses.
Yani
Bu binalar komple sokağa dökülüyor patlamada.
şimdi o yetmiyor, bir de elektrikler kesiliyor. Hiç kimse ilgilendiği yok. Söylüyorum arızaya, diyorum ki neden kesilmiş, nedir ya, niye çözülmüyor mu bu? Hiçbir cevap yok. 2 gün önce kesildi. Muhtarı aradım, muhtarı dedim böyle böyle ne oldu dedim, dilekçe vermiştik. Ya işte ile bildirmemiş burası bak. İle bildirmiyor ile. Nasıl programa alınacak burası, nasıl çözüme ulaşacak? İmzalar nerede? Dosya numarası ver dedim siz geliyorsunuz diye. Dosya numarası dedim muhtar. Bir baktım o da çark etti.
Muhtar bugün de kayış attı, kaytardı yani. Bu işin içinde pek görünmek istemiyor.
Yani ne varsa bu, ya bizi kaldırsınlar ya bu hattı kaldırsınlar. Ne yapacaksa yapsınlar buradan.
Anladım.
Basın mensubu kardeşim, hoş geldiniz. Öncelikle mahallemizde yaşanan elektrik sorununa karşı duyarlılığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben Deniz, 35 yıldır Genç Osman Caddesi Sedef sitesinde ikamet eden bir kişiyim. Gölcük ilçemize elektrik tarihte tedarik sağlayıcı görev yapan Türkiye Elektrik Kurumu tarafından görev ve sorumluluk SEDAŞ'a devredilmesinden itibaren malumunuz bütün ev ve iş yerlerinde elektrikli cihaz ve sayıları artmış, ihtiyaç duyulan enerji sarfiyatı çoğalmasına rağmen enerji şebeke hatlarının yenilenmesi, trafo merkezlerinin güçlendirilmesi, wattların artırılarak ihtiyaçlara cevap verebilmeleri adına paralelde yenilenme ve güçlendirme çalışmaları, yatırımları maalesef yapılamamıştır. Enerji temini sistemleri eski sistemler idame ettirilmeye çalışılmakta, arıza oldukça müdahale edilerek pansuman tedbirler alınmaktadır. Düşünün, Gölcük ilçemizin merkezinde Genç Osman Caddesi'nde enerji nakil hatları bu tarihte havadan geçen hatlarla taşınmaktadır.
Akım ve voltaj trafo merkezi ben bildim bileli aynı bu nedenlerden dolayı mahallemizde elektrik ihtiyacına cevap veremediğinden sık sık trafolar bomba gibi patlamaktadır. Trafonun patlaması esnasında oluşan yüksek akım direklerden, topraklamalardan adeta alevler fışkırtmaktadır. Eğer o direklerde topraklamalar olmasa muhtemelen evlerde prizle takılı bulunan bütün elektrik cihazların yanması söz konusu. Standby konumu yoksa bunlarda buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, kombiler hasar görmekte, kartları zarar vermektedir. Bizim mahallemizde bu trafonun patlamaları maalesef her 3-4 ayda bir meydana gelmektedir. Trafo merkezi ihtiyaca cevap verecek şekilde trafolar yeniden dizayn edilmelidir. Benim bu süreçte küçük ateş soğutma ilgililerinden teyit alınabilir. Buzdolabı, çamaşır makinesi ve en sonraki 12 Ocak saat 18'de meydana gelen elektrik kesintisinde kombi kartı arızalandı. Allah'tan İzmit'te 1800 TL karşılığında onarıldı. Bu aşamada 2 gün elektrikli ısıtıcılarla idare etmek zorunda kaldım. Eğer kart onarılamaz durumda hasar görseydi kışın ortasında kombi yenilemek mecburiyetinde kalacaktım. Bu da ağır bir külfet olurdu. Aynı süreçte trafo patlamalarının yarattığı olumsuz etkiyle mahallede benzer şekilde mağdur olan birçok komşunun olduğunu biliyor, duyuyoruz. Muhtemelen şu anda toplanan komşularımız da bunu teyit edeceklerdir. Maalesef meydana gelen hasar ve arızalı cihaz ve makinelerimizi kendi imkanlarımızla onarmalarını yaptırıyor. Onların maliyeti yüksek olmasın diye de servis dahi çağıramıyoruz. Böylesi durumlarda müracaat edebilecek hakem heyeti gibi bilirkişiler yetkilendirilerek arıza nedenleri, hasarların tespit edilmesi ve zararın tazmin edilmesi sağlanmalıdır. Dünyanı düşünün, şu havai hattan geçen şebeke hatlarının trafo patlaması esnasında kopması durumunda can ve mal kaybına ne kadar bedeller ödenir Allah muhafaza. Havadan geçen şebeke hatlarının ivedilikle yer altına alınması sağlanmalıdır. SEDAŞ'a elektrik faturalarının ödenmesini bir hafta geciktirin hemen elektriğiniz kesilmeye geliyorlar. Bu kadar maddi kazanç elde eden firmalar Enerji Kaynaklar Bakanlığı kontrol takibiyle şebeke hatlarının yenilenmesi, modernize edilmesi günümüz değil, yarınlarımızın ihtiyacına cevap verecek şekilde yatırımlar yapılması yasal ve mecburi tutulmalıdır. En önemli sorunların biri de faturalar ödenmediğinde hatların kesilmesidir. Elektrik, su, doğalgaz insanın en temel varoluş hakkıdır ve de kesinlikle kesilmemelidir. Ödenmeyenler faturalar için başka çözümler üretilmelidir. Mesela yeniden yapılandırma gibi. Hele de kış mevsiminde bu kesintiler insanlar için hayat memat meselesi kadar değerli olduğuna inanıyoruz. Saygılarımızla. Teşekkür ediyorum.
Hattı şu karşıki beyaz binaya kadar.
Evet.
Yani buradan alınan, buradan böyle gelen bu sağlı sollu binalar, kesintileri bunlar yaşıyor.
Şu kabloların binaya ne kadar yakın?
Öteki tarafların hepsini kaldırdılar. Diyor. Şu hatta kesiliyor. Şu karşıki mavi bina kesilmiyor.
Yani bu hat üzerinde en sonki olaylar, yaşadığımız olaylar, yani bunun çözülemeyecek nesi var? Ya bir binada bir kaçak var ya bir şey var. Hiç kimsenin bir ilgili bir kişinin gelip ilgilendiği yok. Haberleri de olmuyor. Telefon arızayı ararsan bile haberler bile olmuyor. Yani 100 metre mesafe bu tehlikenin, bu arızanın çözülemeyeceği çok düşündürücü.
Anladım.